Kainat bize mescit kılındı. Biz şunu anlıyoruz. Bu kainat üzerinde olan bütün varlıklar bu mescitte ibadet halindeler, itaat halindeler. Karıncası da, fili de, yerdeki bir tohumu da, koca çınarı da, zerresi de, güneşi de bu kainat mescidinin müdavimleri ve bunlar Allah'a secde halindeler, ibadet halindeler, itaat halindeler. Bu mescidin imamı Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam, hepsi ona tabi olmuşlar. Onun arkasında saf tutmuşlar. Ve hepsi susmuşlar adeta. Hepsi onun kıraatini dinliyorlar. Kainat Mescidinde Muhammed Aleyhisselam'ın kıraatini dinliyorlar. O konuşuyor, okuyor, kainat mihrabında okuyor. O mihrap Mekke-i Mükerreme, Kabe-i Muazzama, minber Medine-i Münevvere. O mihrapta namaz kıldırıyor kainata, o minberden hutbe okuyor. Hutbenin metni, namazın kıraatindeki metin aynısı. Kur'an. Ve Rabbimiz bize buyuruyor ki, o size Kur'an'ı okurken, Kur'an size konuşurken onu dinleyin. وَاِذَا قُرَئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ. Kur'an'ı dinleyin. Dinleyin ki anlayabilirsiniz. وَاَنْصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Eğer Kur'an'ı dinlerseniz ve anlarsanız, o anladığınızla amel ederseniz, yaşantınıza onu aksettirirseniz, لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Umulur ki o Kur'an'ı vaaz eden, o Kur'an'ı konuşan size merhamet eder. O merhamet öyle bir merhamettir ki, işte hastanız o merhametle şifa bulur. Dertliniz deva bulur. Borçlunuz edaya ulaşır. Her ne türlü müşkülünüz varsa, her ne türlü sıkıntınız, açmazınız varsa hallâsan olur. Allah onu yoluna koyar. Nimetiniz ziyadeleşir. Devletiniz kaim olur. Milletiniz aziz olur. Düşmanınız zelil olur. Çoğaltabilirsiniz bunları. Turhamun, o merhamet etti mi her şeyin rengi, şekli değişir. Habib-i Kibriya'nın arkasında saf tutacağız ve onun kıraatini, onun hutbesini canı gönülden tek kurtuluş reçetesi olarak dinleyeceğiz.